Merhaba, burası Google Pizza. Nasıl yardımcı olabilirim?
Google Pizza mı? Yanlış çevirdim galiba. Amazon Pizza'yı aramıştım.
Hayır, doğru çevirdiniz. Eskiden Gordon Pizza'ydı. Google satın alınca adı değişti.
Tamam o zaman sipariş verebilir miyim?
Tabii ki. Her zamankinden mi istiyorsunuz?
Ne sipariş vereceğimi biliyor musunuz?
Son 20 aramanızdan büyük boy pastırmalı sucuklu pizza ve litrelik gazoz sipariş ettiğinizi görebiliyorum.
Harika. Aynısından sipariş vermek istiyorum.
Üzgünüm ama size pastırmalı sucuklu pizza yerine vejetaryen pizza gönderebilirim.
Vejetaryen pizza mı? Ne alakası var? Ben pastırmalı sucuklu pizza istiyorum.
Ama gördüğüm kadarıyla kolesterolünüz çok yüksek.
Kolesterolüm mü? Nereden biliyorsunuz?
Şirketimiz dünyadaki en büyük veri tabanına sahip. Tüm tıbbi tahlil kayıtlarınıza erişebiliyoruz.
Kolesterolüm için ilaç kullanıyorum. Bu yüzden istediğim her şeyi yiyebilirim.
Üzgünüm ama ilaçlarınızı almıyorsunuz.
Bunu nereden biliyorsun? Beni takip mi ediyorsunuz?
Kayıtlarımıza göre içinde 30 tablet olan kolesterol ilacınızı eczaneden 3 ay önce almışsınız.
En son 3 ay önce aldığımı nereden biliyorsunuz?
Kredi kartı kayıtlarınızdan en son 3 ay önce kredi kartınızla eczaneden alışveriş yapmışsınız.
İyi de ben ilacı kredi kartıyla ödemedim ki. Nakit aldım.
İmkansız. ATM'den nakit çekim işlemlerinizi görebiliyorum. Yakın zamanda nakit çekmemişsiniz.
Parayı ATM'den çekmedim ki. Başka gelirlerim de var benim.
Vergi kayıtlarına göre başka gelirleriniz yok. Eğer başka gelirleriniz varsa vergi kaçırıyorsunuz demektir.
Yeter artık. Bilgisayarlardan, veri tabanlarından ve internetten bıktım. Ayrıca Google, Facebook ve Twitter'dan da artık hiçbir gizlilik ve özel hayat kalmamış. Pizza falan da istemiyorum. Ben yarın gidiyorum. Bu kadar saçmalıktan sonra uzaklara gideceğim. Yurt dışında uzak bir adaya. İnternet, bilgisayar, telefon ve beni gözetleyenlerin olmadığı bir ülkeye.
Üzgünüm ama hiçbir yere gidemezsiniz.
Niye gidemeyecekmişim size mi soracağım? Bal gibi de giderim.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Çünkü pasaportunuzun süresi geçen ay dolmuş.